Selamlar. Bugün sıfırdan şampiyonlar serimizin ikinci günü. Rakip jungle'a totem atıp üste dönüyorum. Tarayıcımı alıp bota gideceğim. Bottan başlama sebebim ise bot lane'de kitle kontrolü olmadığı için topa doğru ormanı döneceğim. Topta tutuşturulu Aloy olduğu için agresif oynayacağını düşünüyorum. Burada Aloy'un agresif oynadığını görüyorum. Hatta ya söylüyor. O yüzden red alıp direkt gideceğim kayacıları atlayıp. Ya sonra da teleport attı. Burada W'mu bekletiyorum. Gördüğünüz gibi. Çünkü dodge'lamaya çalışıyor. En son atıyorum. Burada Rammus'u ormanda canaz yakalayabilirim belki diye giriyorum. Lakin hiçbir ormana dönmemiş. Kurtlarına giriyorum. Rammus çıkıyor. Burada anla ki çaldırıyorum kurdu. Direkt kaçmaya çalışıyorum lakin Twitch çıkıyor üst çalıdan çok garip bir şekilde. Ölüyorum lakin sorun değil. Mid lane'imiz de ölüyor. Bu oyun daha da kötü bir hale gelecek. Ona rağmen taşıyacağız ama. Da minyonları alıyorum. Sylas'ın kaçacaklarını zaten. Orman dönmeye devam. Botta pozisyon gördüğüm için gidiyorum lakin Twitch görünmezdedir diye çalıda bekliyorum. Halbuki çoktan gitmiş. O yüzden şimdi Jhin'e gidiyorum.
I must know what it means to exist.
W'mu bekletiyorum gene. Çünkü dodge'lamaya çalışıyorlar.
I knew you would find your mark.
Rammus'a da vuruyorum. Twitch yok zaten. Burada skoru almaya çalışıyorum. Çünkü taşımamız gerekecek maçı. Burada çalıda Twitch'i bekliyorum. Bot lane'e gelirken kesmek için. Lakin çok uzaktan geçiyor. Totemi de fark etmiyor. O yüzden üste dönüyorum. Eşyalarımı alıp orman dönmeye geri dönüyorum. Yine bottan topa doğru döneceğim ormanımı. Çünkü bot lane'e kötü olduğunu düşünüyorum. Ve topta alamet olacağı için.
Burada Aloy ittirdiği için red alıp ona gideceğim. Lakin Yasuo ölüyor biz gidene kadar.
The moment I was born.
Aloy'un E'sini dodge'layıp öyle giriyorum. Çünkü çok saçma bir damage çıkartabiliyor Aloy E'sini tutturduğu zaman. Onu öldürüp alamete gireceğim. Alameti alıyorum. Rammus da bottaymış zaten. Ejderha alıyormuş. Topta Aloy'un zorladığını görüyorum. Rammus da yetişiyor. Burada minyonların içinde olduğu için rakip Aloy'a saldırıyorum. Ondan gelen ultiyle Rammus'u öldürebilirim diye düşünüyorum. Ultimi hemen almıyorum gördüğünüz gibi.
My metamorphosis continues.
Rammus'un zırhı çok yüksek olduğu için o gerçek hasarı kullanmak istiyorum. Burada ucu ucuna yemiyor ultimi. Geri çıkıyorum zorlamayıp. Rammus'un ormanına gideceğini düşündüğüm için ormanına geçiyorum. Gromp'unu da yakalamaya çalışıyorum. Cidden buradaymış. Ulti atıp kaçıyor. Gromp'u alıp geri çıkacağım.
Every morsel of this world will fuel our metamorphosis.
Yolda Aloy'un gelmesini bekliyordum. Lakin Rammus geldi. Burada E yemesem dalabilirdim. Lakin E'sini yediğim için direkt çıkıyorum. Burada fare programım hata veriyor ve farem ters çalışıyor. O yüzden kaçamıyorum. Ters yöne doğru gidiyorum o yüzden. Aloy'a doğru kaçmış oluyorum. Anla ki.
You tore us from our former's cradle and cast us into the horror of humanity.
Yine aynı rotasyonda gidiyoruz. Twitch'te bin gold olduğu için ona karşı agresif oynuyorum bu oyunu taşımak için. Böyle hamlelere ihtiyacımız var.
Taste your pain.
Gördüğünüz gibi bütün lane'ler kaybediyor.
Endless is more than
Farmları alıyorum artık. Sylas küfür edip kötü oynadığı için. Tilt olup olmamasının bir önemi yok artık. Orman dönmeye devam. Takıma F F vermemesi için bazı şeyler yazıyorum. Burada görünmeden Fizz'in agresif oynamasını bekliyorum. Sylas'ı yem olarak kullanıyorum. Burada hiçbir skill kullanmıyorum. Düz vurmamız gerekiyor menzildeyse rakip.
Burada botta pozisyon gördüğüm için gidiyordum lakin Rammus da çıkıyor oradan. O yüzden hiçbir şey yapamıyorum. Aloy'u farmlamak istiyorum burada açıkçası. Sürekli her gankte öldüğü için. Aynı şekilde kesmeye gidiyorum. E'sini yemediğim için burada dalabilirim çok rahat bir şekilde.
I do not feel hatred. We are all
Skorları almaya çalışıyorum. Burada hep Yasuo'ya kalıyor lakin kimseye güvenemeyiz. Burada bir ve iki atacak güçte olduğum için saldırıyorum.
Sneaky, sneak.
Burada Q flash yapacaktım lakin animasyon iptal oldu. Neyse ki kesiyorum gene de.
Done talking.
Burada önce Yampiri'ye gidiyorum canımı doldurmak için. Bir de Rammus uğraşırken alamet alıp çıkacağım. Takım F F vermeye başladı. Sürekli kasılmamız gerekiyor. Her yerden gold almamız lazım. Burada ejderi yapabileceğim pek bir şey yok. Eşyamın bitmediğini gördüğüm için üste dönmekten vazgeçtim. Botta Jhin'i görüyorum kesebilirim diye.
I live for the applause. You will die for it.
Yakalayamıyorum. Flash, garip bir flash atıyor hatta. Alameti açıp üste döneceğim. Bu build'i yapmamın sebebi ise dakika yirmide baron almak istemem oyunu taşımak için. Tamamıyla bu yüzden aklın sonu alıyorum üçüncü eşya. Aloy'u kesip ultimi uzatıp baron çıktığında barona gireceğiz. Fizz'i deniyorum lakin kesemiyorum. Yasuo'nun yakalandığını görüyorum. Yasuo ölüyor lakin Rammus'u kesiyorum.
You all disappoint me.
Aloy'un E'sini yemesem burada saldıracaktım. Yampiri'yi kesiyorum onun E'si bitene kadar. Burada çıkıyormuş gibi gözüküyorum. Hani göstermek istiyorum. Görüş çiçeğin etkisi bitene kadar. Daha sonra geri dönüyorum Aloy'ya. E'sini dodge'layıp dalıyorum. Zaten kolay bir şekilde keseceğiz. E'sini dodge'ladıktan sonra. Burada bana geliyorlardır diye direkt çıkıyorum risk atmayıp. Lakin farem gene ters çalışmaya başlıyor programdan dolayı. Da fark etmiyorsunuzdur lakin. Normalde burada kaçmaya çalışıyorum ama Twitch'i kesip çıkacağım. Rammus da geldiği için öldüm.
Remember this.
Şu an kasılmış olduğumuz için ultimizi açtıktan sonra Aloy'dan Baron'a girmeye çalışacağız. Baron'u alıp oyunu bitirmeye çalışacağız. Asıl amacımız bu şu an. Normalde dediğim gibi bu build'i yapmıyorum. Hani dördüncü eşya olarak alıyorum aklın sonunu. Üçüncü eşya buzlu eldiveni alıyorum. Burada Twitch'i kovalıyorum. W'mu yediği için devam ediyorum. Rammus E'si E'mi kışkırtıyor. Burada saldırıyorum Rammus'a. Burada devam etme sebebim ultimin pasifinin stack'li olması hala. Rammus'un üstünde. Biriken gerçek hasar olduğu için ultimizin pasifi. Uzun savaşlarda çok güçlü oluyoruz. Aynı hedefe saldırdıkça. Burada Yasuo'yu çağırıp Baron'a giriyorum. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde alıyoruz aslında dakika yirmiye göre. Şimdi artık savaş zorlamamız lazım. bir ve dört atacak kadar güçlüyüz.
Help me. Face the crowd.
Gördüğünüz gibi çok güçlü olduğumuz için dümdüz oynayıp savaşları kazandırıyoruz. Ejderi de alıp lane itmemiz gerekiyor şu an. Şu an yanlış yaptığımı fark edip geri dönüyorum lane itmek için. Orman dönmemeliyiz baronumuz varken. Kuleleri açacağız. Burada Jhin'i ignore'luyorum. Fizz ultisini dodge'layıp Fizz'e saldırıyorum üstüme geldiği için.
You will learn what beauty truly is. Life has no meaning, but your death
Çok güçlü olduğumuz için A D carry'i ignore'layabiliyoruz kuleyi almak için. Hala bize gelen yok. O yüzden Jhin'i de zorlayacağım.
will die for it.
Rammus'u görüyoruz burada. Fizz ve Twitch de ölü zaten. Çok kolay bir şekilde indiriyoruz Jhin'i. üç kişi ölü olduğu için Rammus'a saldırıyorum burada zaten. Çok güçlüyüz. Flash atıp çıkıyor. B ve inhibitörü alacağız. Burada saldıracağını tahmin edip geri çıkıyorum. E'sine E basıp. Burada kaçış yönünde Q'larım olmadığı için mecbur saldırıyorum. Hani belki savaşı alabiliriz diye ki çok yakın bir savaş oluyor. Biliyoruz lakin oyunu kazandık zaten çok önde olduğumuz için. Full build'iz şu an. Tek başımıza bile kazandırabiliriz. Son bir savaş atıp oyunu bitirmemiz gerekiyor.
Rakip de artık zaten dümdüz ölmeye başladı. Bu elolarda böyle oynayarak taşıyabilirsiniz bakın. Takımda herkes kaybediyordu. Bir tek Yasuo'ya gidiyorduk. O da biz gitmediğimiz zaman ölüyordu zaten. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.